Bugünkü videomuzda Xiaomi telefonlara iPhone emojisi nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Bu işlem hem HyperOS hem de M I U I yüklü tüm Xiaomi cihazlar için geçerli. Belli başlı Xiaomi modellerinde tabii ki de temalar mağazasında bulmama ihtimalimiz olabilir. Fakat genel itibariyle birçok Xiaomi cihazda bunu bulabileceğiz. Yapmamız gereken pek bir işlem yok aslında. İlk olarak ayarlara giriyoruz cihazımızla. Ayarlara girdikten sonra temalar bölümünü bulup temalara giriyoruz. Burada karşımıza üst tarafta duvar kağıtları, temalar, zil sesleri vesaire çıkıyor. En sağdan en sola doğru kaydırıp yazı tiplerine giriyoruz. Girdikten sonra arama butonuna iOS emoji yazıyoruz. Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde yazalım. Yazdığımızda yazdığımızda çok alakasız şeyler çıkabiliyor. Mesela Arapça şeyler çıkıyor veya garip garip böyle fontlu şeyler çıkıyor. Bizim burada yapmamız gereken öncelikle popülerler kısmına tıklayabilmek. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza birçok emoji seçeneği çıkıyor. Bizim işimiz burada en üstteki Emoji O S on dört nokta altı ile ücretsiz indir demek. yirmi altı nokta dört megabaytlık bir boyutumuz var. Buradaki görsellere aldanmayın. Uygula dediğinizde zaten otomatik olarak bunu uygulamış oluyor. Bu cihazımızın hemen yazılımına bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi HyperOS yüklü değil bu cihaza, M I U I yüklü. HyperOS yüklü bir cihazda bu nasıl oluyor buna bakalım. Sistem aynı, hiçbir şey değişmiyor. Ayarlara girdik. Buradan temalar diyoruz. Temalardan yazı tiplerine giriyoruz. iOS emoji yazdık ve popülerlere tıkladık. Yine aynı yazı tipi karşımıza çıkıyor. Uygula diyoruz. Ve şu anda uygulanmış oldu. Belli bir süre böyle bir uygulamaya çalışıyor. Evet, şu anda uyguladı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bütün emojilerimiz iPhone emojisi oldu. Hepsi oldu yani. Sadece belli bir kısmı değil, tamamı yüzde yüz olarak iPhone emojisi oldu. Daha şöyle detaylı bir bakalım. Özellikle Xiaomi telefonların bu yanını çok seviyorum. Dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yani istersen Samsung emojisi yap, istersen iPhone emojisi yap. Ve bunların hiçbiri zor değil. Gerçekten çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Telefonumuz kolaylıkla ne oldu? iPhone emojisine erişmiş oldu. Fakat şöyle bir detay vermek istiyorum. Çoğu kişi bu yazı tipini indirip sonuç alamıyor. Yani abi çalışmadı falan diyor bana. Bunu TikTok'ta daha önceden paylaşmıştım. Arkadaşlar olmamasının sebebi kullandığınız klavye uygulaması. Yani sizin klavye uygulamanız, diyelim ki Microsoft SwiftKey klavye kullanıyorsunuz ve bu SwiftKey'in bu yazı fontunu desteklemesi gerekiyor. Mesela şu an bizim kullandığımız hangi klavye? Google'ın kendi klavyesi. Google'ın kendi klavyesinde herhangi bir problem yok. Fakat diğer klavyelerde bu emojileri göstermekte problem yaşayabilirsiniz. Bunu sadece siz görüyorsunuz tabii ki, karşıdakiler görmüyor. Bu arada Instagram falan da bunu destekliyor. Mesela diyelim ki bir fotoğraf çektiniz, bu fotoğrafı paylaşacaksınız. Sosyal medya hesaplarından da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi emojiler iPhone emojisi olarak destekliyor. Sadece klavyede öyle gözükmüyor yani. Her uygulamada da bunu destekleyebiliyor. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.